Oo, bir dakika ben bu videoyu izleyeceğim. Yeni bir Çin'den gelenler toplu pakete çalışı videosundayız. Selam memur severler yeni bir Çin'den gelenler toplu pakete çalışı videosundayız. Ve bu sefer konumuz Pis her çocuk. arabada olması gereken ürünler. Arabanızda güncel teknolojiler yoksa güncel <laughs> hale getirebileceğiniz böyle teknolojik ürünler var. Yeni model bir araba kullanıyorsanız arabayı daha konforlu hale getirebileceğiniz ürünler var. Araba ve... için gerekli malzemeler bir kere her zaman her zaman bir milyonculardan bulunur kardeşim böyle internetten falan alarak arabana uygun parçayı bulamazsın. Mutlaka yarısı patates olur. Araç Sağlam çıkmaz var böyle, o. Hayat arabana uymaz. Bilmem ne olmaz. Alacaksın, tadacaksın, bakacaksın. Bilmediğin bir marka olacak. Aa ne güzelmiş diyeceksin. Kolaylaştırabilecek. Şimdi hepsine bakacağız. Böyle yine olabilir. hemen bir masamızı ferahlatalım. Niye her videoda bir şey düşürüyorum ben? Yavaş. İzlenmiş mi? Ne izlenmiş gene ya? Ne oldu? Öyle bir şey hemen, mi oldu? Öyle olur bu arada. Öyle başlayalım. Olursa. Bu arada deneyebileceğim ürünlerin hepsini gidip arabada da deneyeceğim ve göstereceğim. O yüzden böyle bir burada olacağım, paket açacağım, bir arabaya ışınlanacağım falan. Öyle garip bir şeyler görebilirsiniz bu videoda. da hemen geçiyorum. İlk Şunu ürünümüz izleyeyim. bir güneş perdesi. Şöyle iki tane vantuzu var bunları cama yapıştırıyorsunuz. Ve şöyle çekerek arabanızın Yemez. içine güneş gelmesini Geç. engellemiş oluyorsunuz. Engellemez. Arabanın içine bakan tarafı siyah, dış tarafı ise reflektörlü. Yer nereye takıyor ya? Yemez oğlum bu olmaz. Yani güneşi yansıtması için böyle reflektörlü yapmışlar. Bir de i̇şte bunun kanca gibi bir şey olması lazım. Evet kancası da burada. Hepsi vantuzlu yani arabanın camında iz bırakacak bir şey yok ve kullan... Bu nerede yer biliyor musun? Düz yan camda yer abi. Ön cam olmaz bu alamayacağınız zaman bagaja da atabileceğiniz Olmaz. bir şey. Böyle bir şeye ihtiyacım olduğunu geçenlerde tatile gittiğimde fark ettim. Bunun var Açık otopark de. vardı ve sıcak böyle Yapıyorsun, yandık yer. Arabaya her bindiğinizde içerisi ateş gibiydi yani. İçerisini klimayla böyle hızlı bitti, bir şekilde bitti. soğutabiliyorsunuz ama plastikler falan yanıyor böyle. En Dolayısıyla bu bagajlar türlü durması gereken bir ürün bence. Yani aktif olarak güneşe park ediyorsanız her zaman arabada da durabilir sonuçta böyle pratik. Şimdi bunu aldım buraya yapıştırdım. Sonra ya, ayna var. aynamın ortasında kocaman bir sensör olduğunu unuttuğumu fark ettim. Burada yağmur sensörü mü bir şey var. Yani oldu ama benim araba birazcık küçük olduğu için birazcık böyle zorlama oldu. Ya da aslında aynanın arkasında bu kadar büyük bir sensör olmasa orası baya şöyle şu aynadan gözükmüyordu da böyle bir şey var orada. O zaman çok sıkıntı olmayacaktı ama yine de ben... on numara oldu. <laughs> on numara oldu. Ben size bir söyleyeyim mi? Bak arabayı 6 ay sonra... Buralar sağlam, burası koltuğu rengi değişmiş olarak bulursun. Bence bayağı güneşi keser şu an. Tabii şu an gecenin bir yarısı olduğu için dışarıda güneş yok ama ben yanımda kendi güneşimi getirdim. Şimdi deneyeceğim. Harun'cum güneş gözlüğü tak, ben geliyorum şimdi. Hazır mısın acaba? Şu <laughs> an hazırım diyorlar. <laughs> oldu yok. oldu diyenler. Arkadaşlar güneş bu kadar değil ama bu biraz fazla. Nasıl güneşi engelliyor mu? Bayağı engelledi bu arada, rahatsız olmadım. Öyle mi? Evet. Yani şu... O üretilen şeyin burasının boş olması lazımdı o benzincilerde satılan 10 liralık şey ona vesile işte ona böyle boşluğunu yapmışlar. Üstü i̇şte bu arada dışarıdan bakınca bayağı boşluk var. Evet ama cam kırıyor olabilir biraz ışığı. Bir şey. Yani sonuç olarak koltuklar falan ısınmayacak, direksiyon ısınmayacak onların hepsini kapatıyor da. Kesersin şey abi. Ben bunu keserim burada. Ben bunun çözümünü buldum şu an. Ben bunun ortasını şöyle ölçüsünü alıp keseceğim. Bu oh. buraya muhteşem oturacak. Gerçi olabilir. daha görmediniz ama buna alternatif bir şey daha var. Yani neyse onu birazdan anlayacağınız siz. Şu an konular karışacak sizin kafanızı çok karıştırmamak için pakete geri dönelim. Sıradaki ürünümüz Eksi teknolojik bir, bir organizer. Bunu arabanın orta konsoluyla koltuğun arasına sıkıştırıyorsunuz ve şöyle bir tane de USB'si var. Bu USB'den çiftli USB alıyorsunuz. İçinde işte şöyle telefon bölümü falan var. Ek olarak bir tane bardaklığı var ve dışında şöyle alüminyum bir kaplama var. Yani güzel duruyor. Benim arabamda bardaklık, telefon gözü falan hepsi var ama özellikle mesela şarj gözüne gıcık oluyorum. Böyle kablosuz şarj bölümü. Sinir bozucu bir şey işte böyle telefonu sokuyorsun çıkmıyor falan. Ve 2-3 kişi yolculuk ederken içecekler, telefonlar, şarj kabloları falan derken böyle ortası korku telefonumu koyacağım şuraya kahvemi koyacağım öbür bölümlerde yolcular ne yaparsa yapsın ben bununla takılırım bu organizer benim arabaya pek olmadı benim koltuklar birazcık spor yapıda birazcık değil direkt spor koltuk bunlar dolayısıyla şurada boşluğu yok doğrusu gün yani koltuğun et kalınlığı sadece şu bölgede var şuralarda yok o yüzden bu pek olmadı buraya aslında sürerken çok rahatsız etmez şu tarafa koysam nasıl olur ben ha, bu arada. hiç olmadı ya ben buna çok yükselmiştim ben bunu istiyordum ya şurayı ben sevmiyorum yani telefonum şuraya sıkışıyor buraya da doğrusu gün bir şey koyamıyorum özellikle yolda kahve. Bu arada bu arabadaki en büyük hatalardan biri bu iki kasa değil mi bu? Bunu kiralamıştım ya ben bir tane. Şu nasıl böyle bir hata yapmışlar bilmiyorum ama yani telefonu böyle cepli yan koyuyorsun ve çıkartamıyorsun abi çok kötü alsan iki kişi başka hiçbir şey koyamıyorsun. Neyse koltuğu düz olanlar için şöyle deneyelim. Yani en büyük boyundan bir telefon çok rahat. Hatta sanki direkt bu telefon için yapmışlar var ya. Fit oturuyor. Harun bu arabayı... Oğlum siz niye sürekli derde bak falan böyle. Bir, aşağı alıyor. Adamın derdi o amına koyayım. Size ne ya? düz koltuklusunu alalım. Şahin alalım. Hayır bu arabanın düz koltuklusunu alalım. Sırf bunun için değil mi? Evet ben bundan istiyorum. Sıradaki paketteki ilk ürünümüz çakmak girişine takabileceğiniz bir adaptör. 2 tane görevi var. İlk görevi gördüğünüz gibi iki tane USB çıkışı var. Buradan 18 wattlık güç çıkışı alabiliyoruz. Yani telefonlar için hızlı şarj diyebiliriz. İkinci görevi ise bu aslında Bluetooth 5 destekli bir MP3 çalar. Arabanızda Bluetooth özelliği yoksa telefonunuzla buna bağlanıyorsunuz. Buradan da radyo frekansıyla telefonunuzdan çaldığınız müziği arabada çalmış oluyorsunuz. Yani arabaya hem iki tane USB çıkışı ekliyor hem de MP3 çalar yapmış oluyor. Ayrıca Red Dot tasarım ödülü almış. Yani dümdüz yuvarlak bir şey aslında ama sanırım şundan dolayı da mı almış acaba? Şuradan Güzel herhalde şarkı falan değiştirebiliyoruz. Şöyle garip bir şeyi var böyle mimikle kontrol etmek de denmez buna da böyle bir şeyler işte. Bunu arabada deneyelim bir. Şimdi şu arkadaşı alıyoruz. Çakmak girişimize takıyoruz. Sonra radyomuza geliyoruz ve buradan boşta bir tane kanal bulmanız gerekiyor. Müzik çalmayan sadece cızırtı olan bir tane kanal bulun buradan. Mesela 95 bizim ilde boştaymış. Yani illere göre değişebiliyor bu. Sizin ilde farklı bir şeyler boş olabilir ama bir dünya boş yer var zaten. Sonra şunun üstündeki düğmeye basılı tutup şöyle bir sağa sol yapıyorsunuz ve burada frekans ayarınız açılıyor. Şöyle sağa yaparak arttırıp sola yaparak da düşürebiliyorsunuz. Buradan şimdi ben 95'e geleceğim. Tamam şöyle hızlı da gidiyormuş. Yazılar <laughs> sizde birazcık garip gözüküyor olabilir. Çünkü bu ekranlar kamerayı pek sevmiyor. Şimdi burada da 95'teyim. Radyomda 95'te. Telefonda normal Bluetooth'la bağladım. Sadece tıklayıp bağlıyorsunuz. Özel bir şey yok. O çok iyi lan. Gereksiz değil oğlum. Şu anda açtığım şarkı direkt... Yani yeni nesil arabalarda gerek değil de bence iş görür. Daha eski model arabalarda. Arabanın radyosundan dinleyebiliyorum. Şöyle yaptığımda şarkı değişiyor. Yani ilerideki şarkı ve gerideki şarkı olarak böyle istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. İşte basıp durdurabiliyorsunuz. Tekrar basıp Kaç paradır oğlum zaten? Falan. Maksimum 100 paradır yani. Ses kalitesi radyodan çok Emin farklı değil şimdi. ama böyle iyi çeken bir radyo kalitesinde çalıyor ve temiz bir kanal bulmanız lazım. Yani temiz kanal bulduğunuz sürece kaliteli bir radyo. Olabilecek en yüksek kalitede radyoda dinliyorsunuz gibi bir ses kalitesi var. Sıradaki. Yine çakmak girişine takabileceğiniz bir aksesuar. Bunu ben kendi arabam için lan? aldım. Bu adaptör çakmak girişinden tam 180 wattlık çıkış yeah. aldığını sağlıyor. Şöyle direkt normalde 220 watta takabildiğiniz Akşu şeyleri buraya abi. takabiliyorsunuz. Bu sayede işte bununla buzdolabı çalıştırabilirsiniz. Laptopunuzu şarj edebilirsiniz. Superbox tarzı bir şey kullanıyorsanız Superbox'ınızı kullanabilirsiniz. Ne bileyim telefonunuz <laughs> mesela 35 wattlık şarj destekliyormuş. Evden aynen. işe gidene kadar böyle telefonunuzu fulllemiş olursunuz falan. Onun dışında bir tane normal USB çıkışı bir tane de Type-C var Bunlardan 180 watt vermiyor bu arada bunlar yine hızlı şarjlı da 18 watt falandır sanırım bu üstünde yazmıyor bu arada stabil olarak 150 watt verebiliyor gerektiğinde böyle anlık olarak 180'e falan çıkabiliyor o aklınızda olsun yani buna süpürge falan çalıştıramıyorsunuz. Şimdi bunu alıyorum. Çakmak girişine takıyorum. Normal sadece çakmak girişine takılı olduğunda üstündeki USB'ler direkt olarak çalışıyor. Yani burada ha. yapmanız gereken bir şey yok. Fakat 220 volt kullanmak istiyorsanız şuradan yandan açma kapama düğmesine basmanız gerekiyor. Buna bastığınızda <laughs> aletin içinde bir fan çalışmaya başlıyor. Yani fan sesi duyulabiliyor şu an arabanın içinde. Yani çok yüksek bir ses değil ama bir fan sesi var. Şimdi bunu maksimum derecede zorlayacak bir laptop adaptörü ve laptop getirdiğim yanımda. Bu tam 150 wattlık bir adaptör. Yani cihazı sonuna kadar zorlayacağız. Bunu buraya takıyorum. YouTube'a başladığım emektar laptopum burada. Harun bayağı bir ızdırap çektirmiş bunu. Ekranı falan leş gibi ama bunun pili komple ölü bu arada. Normal şartlarda hiçbir şekilde çalışmıyor. Sadece adaptörle çalışıyor. Markaya sansür atılmış. Şu yani dolayısıyla pilden hiç güç almayacak. Bütün gücü adaptörden alacak şu an. Çalışacak mı sence abi? Çalışır herhalde be. Deniyorum. Oha çalıştı. Üf, şu klavyenin güzel. Halbuki pillen Üf, çalışıyormuş. Işıklı ışıklı klavye o dönem. Bu Oha bir abi abi laptopmuş. Üf. Bu arada ben bu laptopu çok özenerek almıştım ya. Bu böyle sınırlı üretim falan böyle özel bir şey. <gülüyor> <gülüyor> bu Harun bu arada. Harun'un çocukluğu bu. Şu anda 17 inçlik eski bir laptopu çakmak girişiyle çalıştırıyorum. Bence bayağı başarılı Bunun bir şey. ölmüştür ya Neyse zaten. tamam. Ben bunu ben bunu bayağı sevdim. Yani arabanın içinde böyle bir opsiyonumun olması çok güzel. Şimdi burada bir tane daha güneş reflektörü var. İki tane aldım. Bu arada Herkesini çok güzel alet o da. Yani araba çalışıyorken aküye ne kadar etkisi var bilmiyorum ama bence her türlü iş görür. Beğenirsem onu ben kullanacağım. Ötekini babama vereceğim. Bu birazcık daha böyle şemsiye gibi. Bu ne lan? Kadraja sığıyor mu Harun? Sığdı. Ha. Daha hızlı bir şekilde şey yapabileceğiniz ve hiçbir şey yapıştırmanıza gerek kalmayan bir ürün. Şöyle işte şemsiye gibi açıyorsunuz arabanın ön camının orada. <laughs> Küçük bir mesafede açılıyor gördüğünüz gibi. Yani böyle Olmaz olmaz. Olmaz Lemur. Böyle orada direkt böyle açıp bunu bırakabilir. Lemur şu gözündeki heves var ya çökecek olmaz. Sanki bu daha iyi değil mi? Evet. Daha pratik. Ve çok daha ucuzdu bu ötekine göre. Ve bu torpida gözüne falan da sığar. Öteki bagaja koymak. Dur abi. Tamam bu benim öteki senin baba. Şimdi bakalım bu şemsiyeyi direkt arabanın içindeyken... Arabanın aç her yerini çizersin bak ufak ufak. Açabilecek miyim? Bence açamayacağım. Şöyle açsam. Bu sanırım biraz daha büyük arabalar için. Bence sedan arabaya olur bu ya. Babamın arabaya olur. Ya da bunun boyutları mı var acaba ya? Ben bunu boyutuna bakmadan almış olabilir miyim? Ama ben bunu çok yükselmiştim. Ben bunu kullanmak <laughs> Ulan istiyordum. Ulan yükseldin bu. hiçbir şey olmadı lan. Sen de her şeye yükselmişsin birader bu ne? Evet yükseldiğim her şey şu an arabama uymuyor Bu arada şu andaki sahneleri evdeki kutu açılımı çekimi bittikten sonra çekiyoruz Evin içindeki duygularımla şu anki duygularım sürekli karışıyor Sizde de işte böyle orada gidiyorsunuz böyle çok yükselmişim buraya dönüyorsunuz olmamış falan Hah. Sanırım şimdiye kadarkilerin arasında en çok fiyat performans olarak bunu beğendim. Siz de bu tarz videoların Neydi? devamının Yağmur, gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz. <laughs> Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri açıp yeni videolardan Koytor, olabilirsiniz. Ayrıca 3 milyon olmamıza yalnızca 940 bin abone kaldı. Abone olun. Oh. 3 milyon <laughs> abone olunca Harun'un maaşına zam yapacağım. Öyle söz verdim. %3 bu paketteki üç ürünü de ablamların arabaya aldım. Hemen ya şu büyük pakete... Ya bırak şimdi, hiçbirisinin arabanı Konuyu değiştirme ya. ...açarak başlayalım. Bunu burada deneyemeyeceğim büyük ihtimalle. Burada 10 inçlik bir ekranım var ve tam 10 inçlik. Yani böyle şey olanlardan değil, yarım olanlardan falan değil. Android işletim sistemiyle çalışıyor. Apple CarPlay ve Android Auto destekliyor. Navigasyonu var mı demin değilim ama zaten CarPlay ve Android Auto ile navigasyon açıyorsunuz. Onun dışında işte geri görüş kamerası falan aklınıza gelebilecek her şeyi takabiliyorsunuz. Yani ben gidip arabayı boş alsam sonra içine bunu taksam daha ucuza geliyor. Gibi yani şey evet. Doğru. Evet. Doğru. Bunun montajını direkt olarak bir videoda yapacağım bu arada. Büyük ihtimalle inceleme kanalını da yaparım. İnceleme kanalımı... Onu nereye monteleyecek araba? Ortaya olmaz çünkü. Bilmiyorsanız şuradan bir yerden kart çıkar. İsmi Mendebur Lemur değil. Sadece Lemur. Sadece Lemur deyince de birisi şey yazmış böyle. Sadece Lemur yazmış. Yani koltuğun arkasına falan koyarsın da. Twitch'e ne oldu ya herkes Twitch e GG yazıyor. Lemur dümdüz o kadar. Yani oto elektrikçisine gitmeden bağlayabilir miyiz bilmiyorum ama deneyeceğim. Burada bir tane geri görüş kameramız var. Sete dahil değil bu arada bunu ayrıca aldım. Ve son olarak bir tane var de köpek antenimiz var. Bunun bir kablo bağlantısı falan bir şey olması gerekmiyor mu burada? Hiçbir şey yok. Sadece gösteriş Gö için gösteriş olabilir bu arada yani. bu. Ya da ortasını yararız. İçine anteni sokarız. Demokraside çare tükenmez. Bu birazcık kafa... He bu bir dakika, bu ayrı bir ürün mü yoksa o kutunun parçası <laughs> mı? ...kurcaladı, bunun böyle olmaması gerekiyordu bence. Sıradaki. Bu paketteki ilk ürünümüz arabaya kablosuz şarj desteği eklemenizi sağlayan bir pad. Şöyle ön tarafı kauçuk gibi yani... Ulan bunların hepsi yeni bir sıfır araba aldığı zaman 10 bin lira 20 bin lira oynatıyorlar. Telefonu atıyorlar. çizecek bir şey yok. Arkada ise kaydırmaz şeylerden var. Yani çok zorlarsanız kayıyor da titreşimle falan kaymaz. Direkt USB'den çalışıyor ve 15 Watt'a kadar kablosuz şarj destekliyor. Bunun olayı daha çok öyle ortalıkta bırakmak değil de arabalarda böyle bir göz oluyor ya. Çoğu arabada var. Oraya direkt bu pedi koyuyor. Bunları takıyorsun böyle sabah uyanıyorsun işe gideceksin. <laughs> Çık, akü bitmiş. <laughs> ne oldu? 77 tane USB aldım bu ya? Bu kabloyu araba da böyle bursyon. gizli bir şekilde takabileceğiniz bir yere takıyorsunuz ve... ...araba fabrika çıkışlı olarak kablosuz pedi olmuş gibi bir şey oluyor. Bunu hangi arabaya takacağız? Ya ablamın arabaya takarız ya babamın arabaya takarız. Sonra bir tane boyun desteğimiz var. Arabanın Aa, içinde yatmanız ya da uzun yolculuk yapmak istediğinizde. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu evde de kullanırım. <laughs> Harbiden mi? Bu çok iyiymiş. Sırtta oluyor mu acaba? Dur bakayım. <laughs> Yani bel desteği mümkün ama öyle çok şey değil. Ben bunu bayağı beğendim bu arada. Şey, viskodan falan böyle. Arkasında da şeyi var. Şöyle tutturabilmeniz için gereken şeyden var. Bu güzelmiş. Bak bu kesin olarak babamın arabaya. Bu araç arabanızda AUX girişi var fakat Bluetooth desteği yoksa direkt işte bir tarafını USB'ye takıyorsunuz, bir tarafını AUX'a takıyorsunuz ve arabanıza AUX'tan Bluetooth müzik vermiş oluyorsunuz. Az önce gösterdiğim radyoluya kıyasla avantajı şey, ötekinde ses kalitesi olarak radyo kalitesiyle sınırlısınız. Bıraktı fakat o kendi aldığınız ya. için hiçbir kayıp olmadan direkt bluetooth kalitesinde müzik dinleyebiliyorsunuz. Ama işte bu da çakmak girişinden çalışmıyor. USB gerektiriyor falan. Öyle bir dezavantajı var. Hangisi işinize yararsa, hangisi işinize geliyorsa onu şey yapabilirsiniz. Mümkünse AUX'lu olanı tercih edin bence ama. Sıradaki Sanırım stüdyosu. bu aralarındaki en pahalı ürün şeyden sonra Bana da bir şey lazım ekrandan yani. sonra. Bu aşırı havalı bir pasta polisaj makinesi. Değilmiş yav. Hem de kablosuz şarjlı. Arabanızı cilalamak mı istiyorsunuz? Çizikler sizi rahatsız etmeye mi başladı? Arabam gayış gibi gözüksün mü istiyorsunuz? Çalışmadı. <laughs> Oo, Böyle pratik, şarjlı bir şekilde arabanızı cilalayabiliyorsunuz ya da işte pasta, polisaj, başka neler yapılıyor böyle şeylerle. Belki temizlik için kullanabilirsin. Aa harbiden ha, sinek böcek lekeleri bununla çıkar. Geçenlerde bir Çanakkale'ye gidip geldik sonra arabayı 3 kere yıkadık, 3. de zor çıktı o. Bunlar böyle işte hare hare yapıyor oğlum, böyle bu yapar mı bilmiyorum ama o bezi çok fazla bastırdığın zaman güneş mu görüyorsun, daha araba sıfır biliyorsun, 3 gün sonra böyle hare hare dönmüş. Böcekler şeyler yazık hayvanlara da ama çıkmıyorlar. Yani basit bir ürün. Bununla Sadece başka dönüş... güzel şeyler yapılır. Ne yapacağım oğlum ayırıp arasına mı sokacağım ben diye. Ne geldi bunu görüp aklına bu ne oğlum bu ne. Bu kadar ağzı var lan. Bu kadar oğlum. Allah Allah bundan bile ona çıkarım yaptın ya. Dönüyor. İki tane kademesi var. Yavaş veya hızlı yapabiliyorsunuz. Şarj girişi şuradaymış. Type-C'den şarj edebiliyorsunuz. Harbi ben de saygı duyarım bu arada. Var söyle bir planın bize de çek yolla kardeşim. Bu kadar. Başka ne olsun zaten. Sıradaki paketim mi? Sertaşlı götçülü bu bir bagaj organizeri. Şöyle içinde cırt cırtlı bölümleri falan var. İnce bir yer kaplasın diyorsanız bunu koyup ya da daha geniş olsun diyorsanız bunu koyup genişletip falan kullanabiliyorsunuz ve her yerinde cırt. Bak bu şey için güzel olabilir böyle yıkama malzemeleri işte lastik parlatıcı yok efendime söyleyeyim sünger, bez falan onları koyabilirsin aslında. Çırtlar var. Arabaların bagajındaki o kaplama keçe gibi şeyler. Ben şeye Migros zaten poşetinde duruyor ama içinde hepsi Var, Allah. keçesi yoksa da buraya bir tane boşta da koymuşlar. Siz de benim gibi arabanın bagajında 500 tane şey taşıyorsanız böyle bir şey bayağı rahat. İçinde işte böyle yapışacağı için her yerden cırt ha, dökülmesini falan güzel. engelleyecek bir şey kısacası. Basit, ucuz, güzel. Üf, Attı. slogan gibi oldu. <laughs> Sıradaki paketimiz bu bir araba örtüsü. Şu an burada açmama gerek var mı bilmiyorum. Bunu babama aldım. Çünkü arabayı yazlıkta bir ağacın altına park ediyor. Geçen gün baktım üstüne böyle çarşaf gibi bir şey koymuş. Kuş şeyleri gelmesin diye. Ya bu, bu önemli ya abi. Kapalı otopark yoksa güneş mahvediyor. Ya düşünceli ya. bir evlat olarak hemen... Bence bir şey diyeyim babam bunu takmaya üşenecek. Yine o çarşafı koyacak üstüne. Muhtemelen. Değil mi? Evet. O abi? bugün yapayım. bitiriyorum. Aşağı ürünlerin linkini bırakıyorum ama her arabaya farklı bir şey uyduğu için şuradan listeden böyle aşağı yukarı arabanızın boyutunu şey yapabilirsiniz. Small, medium, large falan diye böyle burada belirtmişler şu modeller. Evet paketleri bitirdik. Düşündüğümden daha az ürün varmış açıkçası. Bu tarz videoların devamının gel... Hmm, ben de çekeceğim. Ben de kutu açma videosu çekeceğim. Ben de sponsor alıp çekeceğim hepsini çekeceğim. İçinden hepsini çekeceğim ben de. İyi geceler abi. Oğlum bir anda uykum geldi. İki videoda böyle ağırdı ya Yani. Video uyku getirdi diye söylemedim. Işıklar beyaz vurdu vurdu. Bir şey oldum. Evet.